Dervişü dertmen üftade aman Allah. Dervişü dertmen üftade aman Allah. Hak yoluna Mevlam olmuş geda. Hak yoluna Mevlam olmuş geda. Muradını vere hüda aman Allah. Muradını vere hüda aman Allah. Canu dilden Mevlam sevmek gerek. Canu dilden Mevlam sevmek gerek.
Subaşı, hoş gelmişsiniz.
Hoş buldum şeyhim. Beyoğlu'nun bir emaneti var imiş. Kadı Hazretleri söz vermiş, onu getirmiş idim.
Kadı Hazretleri nasıllar?
Nasıl desem şeyhim, bu aralar pek iyi değil. Çok çalışır, kendini harap eder. Hele Dilaver Bey'den sonra iyice kendine bakmaz oldu. Sanki maksadı hasıl olmuş da ruhu çekilmiş, işi bitmiş gibi. Biz dinlenin deriz, dinlemez. Size kıymet verir. Düşündüm de belki bir nasihat buyurursunuz.
Vardan verilir, yoktan ne verilir Doğan Bey azizim? Ancak zatı için hayır dua ederiz. Duaya da varlık gerek olmasa gerektir.
Eyvallah şeyhim. Allah razı olsun.
Sizden de.
Bana müsaade.